Zürafa ablanın dijital cüzdanı. Zürafa abla çok zor bir gün geçiriyordu. Yağmura hazırlıksız yakalanmıştı ve üstü başı ıslak ıslanmıştı. Sıra bekleyen bir fil ayağına basmıştı ve hepsinden de çok kötüsü cihazını kaybetmişti. Hem de tüm alışverişini tamamladıktan sonra fark etmişti. Bunu aldıklarını kasada bırakmak zorunda kalmıştı. Cüzdanını kaybettikten sonra canı çok sıkılan, sıkılan Zürafa ablanın yetti artık dedi ve Keçi, Keçi Bankası'nın yolunu tuttu. Yeni bir uygulamadan bahsettiğini duymuştu. Para, para, paranı yanında taşıma, taşımana gerek yok demişti. Timsah, timsah bu uygulamadan bahsederken önce biraz karışık gelmişti Zürafa abla ya ama timsah hak, sahsa kolay olduğunu söylemişti. Zürafa abla bankaya girip banka görevlisi Sincap Cap Cap'ın karşısına oturdu. Sincap Cap Cap yüzün, yüzünde bir gülümseyerek karşıladı. Onu nasıl yardımcı olabileceğini söyledi. L şey benim bütün birikimim bu banka banka hesabında ama günlük hayatım için lazım olan paramı yana ya paramı da yanımda taşı, taşımaya istiyorum. Ancak banka kartından da bahsetmiyorum. Yeni kart gibi değil de kaybetmediğim şekilde Zürafa abla kendi söylediklerinden pek bir şey anlamasa anlamasa da belli ki Sincap Cap Cap onun ne istediğini anlamıştı. Anladım, siz dijital cüzdan istiyorsunuz dedi Sincap Cap Cap. Zürafa abla tekrarladı. Kaybolmayan bir cüzdan, evet dedi Sincap Cap Cap. Yanında taşımak zorunda olmayacağım bir cüzdan dedi Zürafa abla. Evet, dijital cüzdan tam size göre, internet olan her de yerde kullanabilirsiniz. Bir şifre belirtmeniz gerek yeterli olacak dedi Sincap Cap Cap. Sincap Cap Cap Zürafa ablaya bir tablet uzattı. Hesabınıza erişmek için kullanacağınız şifreyi yazınız ve ama sakın kimseye söylemeyin dedi. Zürafa abla önce doğum tarihini yazdı ama tablet bu şifreyi reddetti. Bu cüzdan çok fonksiyonlu güvenilir bir cüzdan. O yüzden siz de kolay tahmin edebilecek bir şifre koyun dedi Sincap Cap Cap. Zürafa abla önce bir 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 yazacaktı ama sonra bunun da daha kolay olduğunu fark etti. En sonu en sonunda şifresini belir, belirlemişti. Zürafa abla işte bu kadar kolay dedi Sincap Cap Cap. İş artık telefonundan tabletinize gire bilgi yapabilirsiniz. Bilgisinden bankamıza erişebilirsiniz, alabilirsiniz. Tüm paranız olur, oluşu, oluşabiliriz. Zürafa abla heyecanla bankadan çıktı ve dijital cüzdanını denemek için marketin yolunu tuttu. Sabah bıraktığı tüm ürünleri yeniden topladı ve kasaya geldi. Biraz heyecanlıydı. Cep telefonundan her şeyi ödeyecek miydi? Yani yoksa tüm aldıklarını iade etmek zorunda mı kalacaktı? Uygulamayı açtı. Çıkan kodu kasiyer Meymun'a söyledi ve çilink ödemeyi yapmıştı. Kıyafet keyifle keyifle kahva kah, kaha attı. Artık cüzdanımı kaybettim. Paramı nereye koyduğumu bilmiyorum. Yok program cebinizden düşürdüm. Yok kaç param vardı yoktu derim kalmadı. Zürafa abla çok o yüzünden sonra yanında pek nakit taşımadı. Tüm alışverişlerini dijital cüzdandan yaptı. Arkadaşları para istediğinde bile onlara elden ödünç para vermesine gerek kalmıyordu. Para, parayı dijital cüzdanından onların hesabına aktarıyordu. Mahalledeki çocuklar için de Zürafa ablanın yeri artık başkaydı. Her bayramda ellerinde tabletleriyle Zürafa ablanın bay, bay, bayramını kutlamaya gidiyorlardı. Çünkü Zürafa abla çocuklara bayram harçlığını dijital cüz, dijitalden veren ilk kişiydi. Dijital cüzdanın onlardan heyecan vericiydi.